Uyumamanın mizacı kurudur. Yani vücutta kuruluk yükseldiği zaman hani tabiri caizse ruh vücuttan çıkamıyor. Kalpten ve beyinden çıkamıyor. Ondan dolayı kişi yatamıyor. Ve küçük bir ses, sen zaten ses gelse, küçük bir ışık olsa hiç zaten yatamıyor ve problem yapıyor. Yatsa da küçük bir sesle de hemen uyanıyor. Bu insanların beyinlerinde e, kuruluk yüksek. Şimdi mizacı çözmek ayrı bir şeydir. Yani e, hıltın, hangi hıltın yüksek olması da ayrı bir şeydir. Mizacı öğrenmek için mizaç derslerini almalısınız ya da bir mizaç danışmanının yanına gidip benim çocuğum işte götürüp gö- görmesi lazım. Ya da kitap okuyup öğrenip mizacını çözebilirsiniz. Ama bu artık kendi bir rahatsızlık olarak gösteriyorsa bu hıltın yükselmesidir. Tabii bu bir iki üç kademe daha öndedir. Yani sadece mizacı bilmekle olmuyor bu. Çocukta bu varsa dediğim gibi beyinde kuruluk var. Bu kuruluğu aşağı indirmek için mesela bitki olarak lavanta bitkisi iyidir. Ya da işte karabaş otu bu konuda iyidir. Melisa iyidir. Ama bu her zaman tekrarlanıyorsa mutlaka çocuğun gün boyunca yaşadığı bazı şeyler var. Ya çok telefona bakıyor, ya çok bilgisayara bakıyor, çok televizyona bakıyor vesaire. Bu, bunlar zaten soğuduğu yükseltiyor. E, bunları çocuktan bir nevi çocuğu bunlardan uzak tutturmanız gerekir. Bununla beraber Lavigol damlası ben tavsiye ederim bu konuda. Hem beyne çok güzel bir rutubet veriyor, hem uyku getiricidir ve stres gidericidir. Beyindeki sodayı da atar. Ama dediğim gibi bu çevredeki olan şeylerden eğer varsa öyle bir şey uzak tutmazsanız yani bu sadece kısa bir süreliğine çocuk rahatlar, yine aynı şekilde devam edecektir.